Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Astella Adası'ndan sonra sekizinci adamız olan, hemen şöyle gösteriyoruz. Bak denize geliyorsunuz arkadaşlar. Gemiye herkes binmeyi biliyordur. Gemiye bindik, denize çıktık. Adaları gezeceğiz. Adaların isimlerini nasıl yazarız? Öncelikle bu. M'ye basıyoruz arkadaşlar. Adanın ismini bulduk. Ben zaten listesini veriyorum videoların altına. Buraya geldik. sekizinci adamımızın ismini kopyala yapıştır yaptık. Starling Isle. Hemen çıktı zaten. Tıklıyoruz. Bakın harita üzerinde görmüş olduğunuz gibi yanıp sönmeye başladı sahil deniz kenarında. Tıklıyoruz. Starling Isle burada. Efendime söyleyeyim, hemen altında Turtle Island var. Starling Isle'e gideceğiz değil mi? Alta basıyoruz ve mouse'la sol tıka basıyoruz. Otomatik kendi gidiyor arkadaşlar. Bakın alt tuşuna basılı tutarak mouse'un sol tuşuyla yön veriyoruz. Nereye gitmesini istersek. T tuşuyla da bunu iptal edebiliyoruz. Adaya gittiğimizde tekrardan görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan geldik. Şu anda adamıza gelmiş bulunmaktayız. Hemen burada haritamızın üzerinde gözüküyor. Starling Isle'dayız. Hemen haritayı açıyorum. Bizden yukarıdaki ünlem işaretine gitmemizi bekliyor. Şu hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Space ve skill'leri basarak tabii ki ben gidiyorum. Şimdi buradaki Lena'ya geliyoruz ve görevimizi alıyoruz. Bakalım görevimiz neymiş.
You had a visit on our island.
Ben de bilmiyorum.
Call me Lena.
Şöyle sağa tıklıyoruz. Bize yukarı gitmemizi söylüyor. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. İçeriye giriyoruz Hana. Tamam. E, deniz fenerinin en tepesine çıktığımızda burada bizi piyanolu bir abi bekliyor. Abinin ismi Fevrao diye bir abimiz. Hemen en yukarıdakine tıklıyoruz. Seçiyoruz ve görevi verdi. Burada bize Guide School diye bir görev tutuyor. Hemen göreve tıklıyoruz. Görevimiz burada bir yerde var. Guide School. Hmm. Şey, bakın buldum. Bu tam yuvarlağın içine geliyoruz. Burada arkadaşlar böyle slash'ta olan e, bir görev varsa hiç enter'a basıp e, şöyle slash yapmanıza gerek yok. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Enter'a falan basıldıysanız direkt Ö tuşuna basarak direkt slash'lı bir şekilde işlem çıkartıyorsunuz. Daha sonra buradan gelip talk'ımızı büyük değil tabii ki de yazdık. Evet, bekliyoruz görevimizin olmasını. Evet. Talk. Niye olmadı? Tamam. Talk'ı kabul etti. Ask again dedi. Bize iki öneri verdi. Bir daha tıklıyoruz bakalım başka. Aynı yeri yine işaret ediyor. Aynı yerde yine yuvarlak var. Gene talk'ımızı yazıyoruz arkadaşlar. Gene Ö'ye basıyoruz. Talk'ı seçtik.
Evet. Yine bekliyoruz konuşmalarını.
I am
Tamam.
worthy.
Şimdi tekrardan abimizin üzerinde görev belirdi mi belirmedi. Tekrardan buna basıyoruz. Görevimiz bitti ve bize aşağı inmemiz söylüyor hemen. Tekrardan gökdelenimizden aşağı doğru iniyoruz. Çok uzun olmamasına gayret gösteriyorum videolarımın. Geliyoruz buradaki görevimize. Seçiyoruz.
He may change his mind if he sees more living souls.
Evet. Help you, help through me. Yukarıdakileri seçtik. Evet, sandıklar geldi. Gördüğünüz gibi F beş. Şimdi görevimizin hemen yanında F beş işareti çıktı. F beşi olduğumuz yerde basıyoruz. Lena ile tekrardan konuşuyoruz.
No, you can find them, adventure.
Tamam, bize üç tane e, Umundur, Volkan'ın Lighter diyor. Bu buradaymış arkadaşlar. Yerler buraya gideceğiz. Şu üç yere gitmemiz gerekiyormuş. Buraya gidebilmemiz için ne yapmamız lazım? Şimdi burası nerede? Hemen mouse'umuzun sağ tuşuyla basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Hmm. Burası neredeydi? Bir daha bakalım. Burada mıydı? Bir dakika. Frozen Cold. Frozen Sea. Burası neresi? Soldre. Tamam arkadaşlar, burası neresi? Ben size hemen söylüyorum. Burası, haritayı hemen şöyle açalım. Geri gelelim. Burası arkadaşlar burası. Suedre kış e, bölümümüz. Kış kıtası. Buraya gideceğiz. Burada ise Frozen Sea tarafına gidip bu üç tane N P C ile görüşeceğiz ve görevimiz tamamlanacak. Hemen ben oraya gittiğimde videoyu tekrardan açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan geldik. Şu an adaya gitmedim ama adaya gidebilmek için önemli bir notu unuttum. O yüzden dolayı videoyu burada açıyorum. Hemen haritamızı tekrar göstereyim. En yakın limana geldim arkadaşlar. Buranın en yakın limanı burasıydı. Öncelikle e, tamir etmem lazım gemimi. Şöyle Z'ye basıp girelim. Şimdi öncelikle repair deyip tamir edelim. Ve arkadaşlar buradan o adaya gidebilmemiz için bizim orada buzlu yollar var. O yüzden de bu üçüncü Stumbu Gri, yani şu e, gemimizi seçiyoruz. Ve ondan sonra e, buradan set sail diyoruz öncelikle. O adaya gidebilmemiz bu gemiyle olanak sağlıyor bize. Öncelikle ondan bahsetmek istemiştim. Çünkü oraya şimdi böyle yelkenliyle gitmeye çalışırsınız. Büyük ihtimalle gidemezsiniz. Ve daha sonrasında bana e, sitem edersiniz. Ben, ben o sitemi e, sizden almak istemiyorum o yüzden dolayı. Ben tıkladım. Ortalama e, bir beş dakika sonra falan oraya varacaktır.
Gemim, e, gemim oraya vardığı zaman tekrar videoyu başlatacağım. Lütfen bu gemiyi alarak gidin ve herkese bu gemiyi veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Evet. Arkadaşlar şu anda kış adamıza geldik. Nasıl geldik? Şöyle M'ye basalım, haritamızı bir görelim. Neredeyiz? Şu anda Frozen Sea'dayız arkadaşlar. Bir tık daha geldiğimiz zaman burada abi. Buraya geliyoruz. Buradan Frozen Sea kısmına geliyoruz. üç tane görevimiz burada. Hemen görevimize doğru böyle bir yollanalım abi. İlk abimiz burada. G'ye basıyoruz. Hemen şunu kapatalım. İlk abimize konuştuk mu? Konuştuk. Şimdi ikinci abimize gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. İkinci abimize geldik.
She was either taken prisoner
Onunla da konuştuk. Şimdi e, nerede bizim üçüncü abimiz? E,
kid.
aşağıdaymış. Hemen oraya doğru da gidelim. Üçüncü abimiz neredesin abi sen? Üçüncü abi. Üçüncü abimiz de burada. Bunda da normal bir konuşmamızı yapıyoruz. Ve şu anda görev burada tamamlandı. Tekrardan basıyoruz arkadaşlar. Force vesaire. Burada hemen bir imlecimiz çıktı görüyorsunuz. Daha önceden bu görevleri yaptığımız için burada teleport kısmımız var bizim. Hemen tıklayıp gidiyoruz. Hemen ışınlanıyorum. Çok uzun tutmamaya çalışacağım videoyu. Hemen görevimizi nasıl tamamlıyoruz onu da bir görelim. Belki adaya tekrardan dönmemizi isteyecek. Çünkü büyük ihtimal adaya tekrardan döneceğiz arkadaşlar. Çünkü görevi teslim etmemiz gerekecek. Gidiyoruz. Hızlı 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 abi. Aynen. Kurtlar gelmesi iyi. Nerede burada bizim olayımız? Aynen burada. Vurmadan bize kurt yapabilecek miyiz? Yaptık. Aynen. Şimdi bunu yerde burada bize bir tane böyle kara ruh çıkardı. Onunla da konuşalım abi. Kararmış ablamızla.
I can't leave.
Tamam. Tekrardan bu ablayla konuşmamızı istiyor. Tekrardan konuşmamız için bu yuvarlağın içine giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan bir önceki olaylarda söylediğimiz gibi Ö'ye basıyoruz. Slash'ta sol altta çıkıyor. Talk yazıyoruz arkadaşlar. Enter'a basıyoruz. Bekliyoruz o talk'ın geçmesini. Konuşuyorlar şu anda. Hareketler yapılıyor. Evet.
I am a
Evet. Talk geçti. Aynı yuvarlak devam ediyor. Gene Ö'ye basıyoruz. Gene talk yazıyoruz. Talk'ı kafamızdan yazmıyoruz. Slash'ın yanındaki mavi e, kelimeleri yazıyoruz arkadaşlar. Burada hemen gözüküyor zaten. Yine talk. Yuvarlağın içinde olduğunuzdan emin olun ki işlesin arkadaşlar bu işlem. Bekliyoruz.
You
Evet, sonuçlandı. Tekrardan ablamıza G'ye basarak konuşmalarımızı hızlı bir şekilde tamamlıyoruz. Ve daha sonrasında görevimizi tıklıyoruz. Bakın bize burada bir tane daha görev vardı. Yine ışınlanma yakınında. Hemen ışınlanalım. Burada bir tane abimiz varmış. Kara kuru bir şey. Tamam.
Speak Wonder Soul demiş. Bir tane daha görev verdi. Bu nerede? Bu burada. Yine tekrardan bu tarafa yollanıyoruz. Gene ışınlanıyorum aynı yere. Abimize konuştuktan sonra böyle sadece mesafeleri uzatıyorlar sağlı sollu. Normalde çok zor bir görev değil arkadaşlar bunlar. Tamam. Hemen neredeydi görevimiz? Bu taraftaydı. Evet, skillimize tipileri hızlanıyoruz. Tekrardan slash ile ileri doğru atılalım hızlı bir şekilde. Burada kurtlar vesaireler var. Yine skilllerimizi hızlı bir şekilde gidelim. Gene burada Karakuru gölge ablamızın yanına geldik. Görevlerimizi verdik. Tekrardan baktık. Buradan pusulayla görev nerede? Görevimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar Starling Isle'da, yani Starlink adasına tekrardan gitmemizi istiyor bizden. Arkadaşlar ben adaya tekrardan gittiğimde sizlerle görüşürüz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Adaya vardık. Adaya giriyoruz. Ben de tam o sırada adaya gelene kadar bir çay aldım. Çayımı karıştırayım. Evet, hızlı bir şekilde adaya geldik. Evet, soru işaretimiz orada. Hemen Space ile hızlı tuşa bastık. Bakalım doğru yoldan mı gidiyoruz? Doğru yol. Umarım
You've returned.
görev burada bitmiştir. Görevimizi evet, teslim ediyoruz ve sandıklarımızı aldık. Şimdi ise tekrardan bizden e, kuleye çıkmamızı bekliyor. Evet, abimize konuşuyoruz. Dönmüşsün diyor. Döndük diyoruz ve şimdi bize ne yapıyor? Evet, burayı izletmeyeceğim abi. E S C basıyorum, geçiyorum. Siz izleyebilirsiniz. Tekrardan abimizle konuşuyoruz. Ve Lena diyor. Lena karakterimiz aşağıda olan karakter. Tekrardan aşağı hızlı bir şekilde. Lütfen ama lütfen ama hızlı bir şekilde gelelim Lena'ya. Artık görevimizin sonlarına gelmiş olalım.
He may change his mind.
Tekrardan buraya tıklıyoruz. Tıklamamıza gerek yok. F beş işareti verdi. F beşe basıyoruz. Torex Lena ile tekrardan konuş diyor.
The name that appears in my dad's diary. He may be the dead boy.
Tıklıyoruz ve bizden şu yukarıdaki adaya gitmemizi istiyor. Runaways Island'a gitmemizi istiyor şu anda. Hemen e, görevimize doğru gidiyoruz. Buradaki diğer görevleri almıyorum. E, çünkü o görevler şu an için önemli değil. Bu adanın için özellikle görevlere geleceğiz. Tamam, buradaki görevimizi sonlandırıp gidelim. Tamam. Tekrardan tıklıyoruz. Orta kısma gitmemizi istiyor. Bizden nasıl geçebilirim? Şöyle hızlı bir şekilde bakıyorum. Tamam. Buradan gideceğiz. Hızlı bir şekilde alttan geçip yukarıya doğru döneceğiz.
Hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Video çok uzun oldu, farkındayım. Yalnız görevimizi çok uğraştırdı. Ne yapmanız gerektiğini görmenizi istiyorum. En ufak bir şekilde atlama yapmadan ilerlerseniz siz de benim gibi görevi rahatlıkla yapacaksınızdır diye vurduk. Yine üst ikine verdim. Tamam. Buradaki konuşmamız bitti. Yukarıya gönderiyor bizi abimiz. Kurdumuza binemiyoruz abi. Şu anda kurda binsek çok daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Ama işte koşarak ancak e, bu kadar olabiliyor. Onu da söylemek isterim. Evet, burada abimiz var. Hemen burada zenci ve göbekli abimizi aldık. Bize iki yukarıyı gösteriyor. Hemen oraya gidiyoruz. Haydi bir burada yaralı bir abimiz varmış. Oradaki istiyor aldıktan sonra en aşağı gönderiyor. Orada koşturuyoruz. Zaten bu oyunun temel amacı görevler için koşturmak. Aslına bakarsanız canavar kestirse sıkılırdık gibi geliyor bana koşturmak. Yine sıkılıyoruz ama o kadar da değil yani. Aynı space ve skill tuşuna basınca çok daha hızlı ilerliyorsunuz. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde geldik. Aşağıdaki space'e geldik. Yine görevimiz geldi. Şöyle bakıyoruz, görevimiz nerede? Burada iki butonun olduğu yerde aşağıdan gideceğim. Ve ilerleyemeye takıldık. Neyse, hızlı bir şekilde tamam. Evet, yukarı doğru. Neredeymiş bizim abi? Burada yatıyor yerde. O değil. O değil, o değil, o değil. O mu? Bizden ne istiyor ki burada? Pretty Merchant Work Drought. Border Drought. Bu. Bununla takas et. Okey diyorsun. Bir tane alalım. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Bir tane aldık. Evet. Başka ne istiyor? Mum. Ee, mum ne? Mum var mı burada başka? Mumla alakalı bir şey. Hemen şöyle bunu içebiliyoruz mu? Bu arada. Şöyle. İçkiye tıkladığımızda oluyor mu? Olmuyor. Görev burada mı? Allah Allah. Görev burada gösteriyor mum. Şöyle F beş deneyelim. Olmadı. Tamam, bir tane de bundan, bir tane de bundan e, alalım o zaman. İkisinden de alalım. Sanırım görevimiz ikisinden de alınca tamamlandı. Allah Allah. Kağıdı oku diyorum. Okumuyor. Silah basıyorum. Olmuyor. İçeceğe basıyorum. Olmuyor. Garip bir şekilde. Arkadaşlar ben de bunu hemen öğrenip size aktaracağım. Evet, merhaba tekrardan arkadaşlar, geldim. Görevi bulduk. Abimizin üzerine doğru biz burada bir görev yaptığımız zaman abimizin üzeri yanıyor. Yalnız burada hemen aşağıda bir ablamız var bizim. Şurada Dinamo Mom diye geliyoruz. O cihazı aldıktan sonra buraya görevimizi e, soruyu yaptırıyoruz. Buradan görevimizi yapıyoruz. Tekrardan ablamıza bir şeyler geliyor. Tekrardan ablaya diyoruz ki itiyor, aşağıya tıklıyoruz bu sefer de. How are you diyor. Hemen sağ tarafında soru işareti, böyle bir tane görünmez bir abimiz çıktı. Tamam dedik. Okey dedik.
Tamam. Şimdi bize bu görevi yaptırdı. Tamam. Tekrar ünlem mi çıktı bakayım. Bu ikincisine ne, hangi adaya gönderiyorsa bu adaya gönderiyor. Yok abi. Bu görev ne?
I don't know who you are, but
Ha, bize şöyle bir alalım, o ada olmaz. Yani bu geçti biz. Biz adamıza bulalım. Adamız nerede bizim? O gittiğimiz adalar. Felix üç yüz bire falan gönderiyor bunlar. Karıştırdı. Adalar, adalar, adalar. Hepsi karıştı birbirine. Bu hangi ada? Bu da başka adaya gönderiyor. Neymiş? Otherland. Biz buradaki aslında bu görevleri yapmıyoruz. Biz hangi adayı yapıyorduk şimdi arkadaşlar? Önce ona bir gelelim. Kafalarımız karışmasın. Hemen şöyle bir ada görevlerimizi şöyle bir açalım. Hangi adadaymış ona bir bakalım. Evet, karışmadan. Biz arkadaşlar Styling Isle'deyiz. Hemen böyle bir kopyalıyoruz. Styling Isle'ye geldik. Yani şu haritamızı açtık. Tekrardan açtık. Tekrardan geldik. Böyle buradayız. Buraya Styling Isle yazıp tıklıyoruz. Adamız burada gördüğünüz gibi Styling Isle adamız. Şimdi Styling Isle adamız nerede? Burada. Hemen tıklıyoruz buraya arkadaşlar. Buraya gideceğiz. Ne yapıyoruz? Haritaya tıklayıp e, hemen buradan herhangi bir çıkışımıza gideceğiz. Gemimize bineceğiz. Oraya gittiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan geldim. Artık görevimizi sonlandırmış bulunuyoruz. Abi adamıza tekrardan geldim. Ama bu adamıza bizim görevimiz kalmamış. Gördüğünüz üzere görev yok arkadaşlar. Bitirmişiz. İkinci görev bu kadarmış. Biraz uzun oldu, git geldi bir serüven oldu bizim için. Umarım e, faydalı olabilmişimdir sizlere. Beğenip bir like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.